Sizin sekiz saat yatakta e, vakit geçiriyor ve sizce uyuyor ol- olmanız aslında orada e, gerekli, yeterli miktarda derin uyku uyuduğunuz anlamına gelmiyor. Uyuduğunuz anlamına da gelmiyor. Burada uykunun mikro ve makro yapısıyla ilgili bir şey. Yani uyku kalitesiyle ilgili. Zaten biz gece boyunca e, hafif uyku, derin uyku, uyanıklık, hafif uyku, derin uyku, böyle bir siklustan geçiyoruz.
Hmm.
Bu da yaklaşık doksan dakikada bir oluyor. Şimdi bunu düşününce eğer uykunuzu bölen bir uyku apneniz ya da solunum sorununuz varsa gece siz fark etmeden sürekli derin uykuda, çünkü bu tarz problemler artar. E sizi uyandırır bu. E derin uykuya geçmeden uyanırsınız. Yani hafif uykuya geçersiniz. Derinleşmeden hafif uykuya geçersiniz. Doğal olarak aslında e, dinlenmiş ve kaliteli bir uyku uyumamış olursunuz.
Hmm.
Hala uyku açığınız olur ve gün içi uykululuk ve konsantrasyon bozukluğu olur. Tek apnede değil, yani solunum bozukluğunda değil. Örneğin kadınlarda daha sık olan huzursuz bacak sendromu ya da uykuda hareket bozuklukları, uykuda kabuslar, bazı psikiyatrik hastalıklar da uyku kalitesini gene bozmakta.
Hmm.
Hani uyku kaliteniz bozuksa sekiz saat uyumanız isterseniz on sekiz saat uyuyun. Yine uykunuzu alamayacaksınız.